Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Ayrılığın acısını dansla sildi. Yağmur Yüksel'in Alanya'ya keyifli kaçışı. Türkiye'ye dönen güzel oyuncu Yağmur Yüksel. Televizyon ekranlarının en sevilen yüzlerinden biri olan. Son günlerde gündemde sadece oyunculuk değil, aynı zamanda şok gelişmeler de var. Özel hayatında rol arkadaşı Barış Baktaş'la setteki aşkı. Kan Çiçekleri dizisi izleyicilerin dikkatinden kaçmadı. Ekran. Dizideki uyumları özel hayatlarında bir aşk hikayesine dönüştü. Ve bu ikili birbirlerine tutkuyla bağlıydı. Ama bu aşk hikayesi başladı. Ekranlarda bir anda gerçek hayatın acımasız yüzüyle son buldu. Aşk başladı ama Yağmur Yüksel'in ilişkisi ve Barış Baktaş'ın ilişkisi, Kanlı Çiçekler adlı televizyon dizisinin çekimleri sırasında başladı. Çift çevirerek dergi dünyasının en sevilen çiftlerinden biri haline geldi. Sahnedeki kimyaları gerçek hayatta da aynı. Dizi bittikten sonra bile kariyerlerine ayrı ayrı devam etme kararı alsalar da aşkları hiç bitmedi. Ki gizlilik perdesi kaldırılıncaya kadar. Barış Baktaş'ın özel hayatı. Gizli hayat ortaya çıkıyor. İddialara göre Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'e defalarca şunları söylemişti. Eşiyle uzun zamandır sorunlar yaşıyordu ve ayrılma noktasına gelmişlerdi. Ancak her şey Barış'ın eşi Gülüm Baktaş'ın bomba açıklamasıyla her şey değişti. Gülüm Baktaş açıkladı. Hamile ve erkek bebek bekliyor. Bu haber Yağmur Yüksel'i derinden etkiledi. Yağmur'un radikal kararı. Yağmur Yüksel birdenbire değişti, bu olay karşısında sessiz kalmadı. Aldığını duyurdu. İlişkilerini radikal bir kararla sonlandırmış ve Barış Baktaş'tan tamamen ayrılmıştı. Rağmen Yağmur'un kararı derginin perde arkasını, oyuncunun setteki moralini karıştırdı. Tamamen hasar gördü. Haberle şoke olan güzel oyuncu. Kapadokya'da çekim yapan oyuncu, yapımcılığa kısa bir ara verip dinlenmek için Alanya'ya gitti. Alanya'da yeni başlangıç Yağmur Yüksel'in. Alanya'ya giderek yakın dostlarıyla bir araya gelen sanatçı, yoğun bir manevi destek aldı.
Arkadaşlarıyla konuşan ve onlara içini açan oyuncu, yeni bir sayfa açmaya karar verdi. Aldığı tavsiyeleri uygulayarak hayatında enerjisini kısa sürede toparlayan Yüksel, plaj partilerinden birçok yerde neşeli ruh hali kameralara yansıdı. Ve hatta eğlence mekanları. Derginin kameraları tarafından çekilen görüntülerde Yağmur Yüksel'in kahkahalarla güldüğü dikkatlerden kaçmadı. Dans ediyor ve çok iyi bir ruh halindeyim. Aslında bazı noktalarda Yağmur'un yüzündeki özgürlük ifadesi sosyal medyada viral oldu. Takipçileri güzel oyuncunun paylaşımına akın etti. Güçlü kadın doğru olanı yaptı, sana en uygun hayatı yaşa gibi destekleyici yorumlarla. Artık hiçbir şeyi endişelemiyorum, güzel oyuncu yakın çevresine şunları söyledi. Artık hiçbir şey için endişelenmeyeceğim. Hayat mutsuz olmak için çok kısa ve çok değerli. Biliniyordu ki diyordu. Bu kararlılığıyla.